Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte öyle kolay su böreği hazırlayacağız ki bundan sonra her zaman kolaylıkla yapabileceğiniz bir su böreği tarifi olacak. Evet, dilerseniz kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Malzemelerimin sırası geldikçe sizlere sunmak istiyorum. Kabımın içine dört tane oda sıcaklığında yumurtamı ilave ediyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Sizler dilerseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. bir su bardağı da su ilave ediyorum. Evet, dilerseniz unumuzu ilave etmeden önce kabımızın içine almış olduğumuz malzemelerimizi karıştıralım. Evet, tamam, yeterli. altı buçuk su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden ve unumuzun markasından değişiklik gösterebiliyor un miktarımızda, bilginize. Evet, şimdi hamurumuzu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağız. Hamurumuzu çok güzel yoğurmalıyız arkadaşlar. Böyle lastik gibi bir hamur olmalı, bilginize. Evet, hamurumu kabımın içinde toparladım. Masamın üzerine aldım. Şimdi masamın üzerinde yoğuracağım. Pürüzsüz hale gelinceye kadar. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. altı buçuk su bardağı unumun altı bardağını kullandım, bilginize. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Evet, hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak arkadaşlar, bilginize. Evet, şimdi dilerseniz eşit bezeler haline getirelim. on altı parça olacak şekilde. Evet, bu büyüklükte olacak bezelerimiz. Evet, bütün hamurumu sizlere gösterdiğim gibi bezeler haline getirdim. Şimdi böyle bir buzluk poşeti kapatıyorum. Üzerine on beş dakika dinlendireceğim bezelerimi, bilginize. Evet, bezelerimi bu tarafa alıyorum. Burada yüz gram margarinim var. Ocağımın üzerine alıp eriteceğim, bilginize.
Evet, bezelerimiz on beş dakika dinlendi. Dilerseniz şimdi tepsimizin genişliğinde bütün bezelerimizi açalım. Açmak için bir su bardağı buğday nişastası, bir su bardağı da un kullanıyorum, bilginize. Evet, tamam, yeter bu kadar. Şimdi yan tarafa sofra bezi serdim. Sofra bezimin üzerine alıp üstüne tekrardan sofra bezi kapatacağım ki kurumaması için, bilginize. Diğer hamurlarımı da bu şekilde sizlere gösterdiğim gibi açıp bitireceğim. Evet, bütün bezelerimi sizlere gösterdiğim gibi açıp bitirdim. Şimdi dilerseniz margarinimizin içine sıvı yağımızı ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Evet, hemen böyle tepsimizin altına birazını alalım ve her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Evet, hemen biraz daha ilave ediyorum. Yani tepsimizin altına toplamda dört yemek kaşığı kadar yağ ilave etmiş olduk arkadaşlar, bilginize. Evet, şimdi tek tek yufkalarımı alıyorum ve tepsimin içine ilave ediyorum büzüştürerek. Hemen böyle biraz arasına yağ ilave ediyorum.
İkinci açmış olduğum hamurumu da üzerine alıyorum. Böyle fazlalığını ortaya doğru verelim. Tekrardan biraz yağ ilave ediyorum. Evet, hemen şöyle açtığım yufkalarımı da göstereyim. Bakar mısınız? İncecik oldu. Evet, tekrardan yine üçüncü katımızı da ilave edelim. Evet, böyle kenarının fazlalığını içe doğru alalım. Yine yağımızdan ilave edelim. Evet, şöyle her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Evet, şimdi sekiz tane yufkamızı bu şekilde üst üste katıp aralarını yağlayacağım ve sekiz tane yufkamızdan sonra iç harcımı ilave edeceğim bilginize. Evet, sekizinci yufkamı da ilave ettim. Şimdi dilerseniz yağlayıp iç harcımızı ilave edelim. Evet, burada hazırlamış olduğum üç yüz gram peynirim var. İçine yarım demet de maydanoz ilave ettim arkadaşlar. Ben evimdeki basma peynirimden kullanıyorum. Sizler dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Evet, şimdi her tarafına gelecek şekilde iç harcımızı dağıtalım. Evet, tamam, yeterli. Evet, şimdi tek tek yufkalarımızı alalım ve bir önceki gibi hazırlayalım. Yani arkadaşlar sekiz tane alta yufka ilave ettik. sekiz tane de üzerine bilginize. Evet, şimdi tekrardan yağımızdan ilave edelim. Her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Evet, şimdi üst katımızın da sekizinci yufkasını ilave ediyorum ve sonlandıracağım.
Yine böyle kenardaki fazlalıkları içe doğru alalım. Evet, şimdi dilerseniz kalan yağımızı da üzerine ilave edelim ve sonra dilimler haline getirelim. Evet, tamam, her tarafına gelecek şekilde yağımızı dağıttık. Evet, şimdi bu şekilde dilimler haline getiriyorum. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp böreğimi pişireceğim. Böreğimiz yarım saat piştikten sonra fırınımdan alacağım. üç su bardağı kaynar suyumu ilave edip böreğimin üzerine sonra tekrardan fırınıma katacağım ve yarım saat daha pişireceğim. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Her tarifimde olduğu gibi sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız, bilginize. Evet, yarım saat pişti böreğimiz. Şimdi dilerseniz suyumuz, kaynar suyumuzu ilave edelim. Evet, şimdi fırınımıza katalım ve yarım saat daha pişsin böreğimiz. Evet, böreğim pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Şimdi bir on beş dakika dinlensin. Dinlendikten sonra iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, böreğimiz dinlendi. Dilerseniz iç dokusuna geçelim. Evet, hemen böyle iki dilim alıp göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız? O kadar güzel bir su böreği tarifi oldu ki kesinlikle artık tek tek haşlamanıza ve o kadar zahmete girmenize gerek yok arkadaşlar. Yani bakar mısınız katlarının güzelliğine, inanın ki tek tek sayılıyor, abartmıyorum, kendim yaptım diye de söylemiyorum. Kesinlikle izleyen herkesin çok hoşuna gidecek ve bundan sonra su böreğinizi bu tarifle yapacaksınız, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle abartmıyorum.
Hemen şöyle çıtırtısını da sizlere duyurmak istiyorum. Yani kesinlikle şahane ötesi bir su böreği tarifi oldu. Evet, hemen böyle bir de iç dokusunu sizlere bölüp de göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız? Kesinlikle çok güzel bir su böreği tarifi oldu. Yani bakar mısınız? Kesinlikle hayran kalınılacak bir su böreği tarifi oldu. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi kaydedip kaçırmamalısınız. Her zaman yapabileceğiniz bir tarif oldu. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Sizler tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.